Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pokemon Y'ye devam ediyoruz. Şu kadınla annemizle konuşmayı bitirdim. Uzun zamandır video atamıyorum. 21 abone olmuşuz. Süper. Daha bir tek video atamadım. 21 abone olduk. Şuradan potumu alırım. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Şey nasıl olsun? Oyun bilgilendirici mi olsun yoksa eğlenceli mi? O saatimiz bozulmuş. Saat şu anda 20. Bayağı geç olmuş. O saati alamam. Evet. Saat ayarladık. <coughs> Üzgünüm. Önceki gibi 3 dakikalık video çekeceğim burada. Muhtemelen ilk starterimizi alırız. Pokemon Y yani. Pokemon Y. Evet, gidelim. Bakalım ne kadar sürdürebileceğiz bölümü. Hadi dur dur. <laughs> Bir an unutuyordum arkadaşlar. Şey uzun sürmeyecek diye uçağa gelecek. Hemen şu kadınla konuşacağım, geleceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi kadınla konuştum. Yukarı çıktım. Şimdi neyle konuşuyorum? Şimdi hemen geliyorum. Döndüm arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Yani dışarı çıktım, buraya geldim. Benimle konuşmayı keser misin? Şimdi dışarıda bir şeyler oluyor sanırım. Aha. Olacak mısın? Neyse buradaki. Evet. Şimdi starterler. Arkadaşlar Chespin, Fennekin ve Froakie. Çok seviyorum hepsini ama ben Pokemon X and Y animesinden izlerim. Çok severim o Pokemon'u. Adı Froakie. Evet, aldım gitti Froakie arkadaşlar. Greninja olunca etrafa terör estireceğim. Şimdi bir Skiddo var. Skiddo. Skiddo. Yanlış duymadınız, Skiddo. Şimdi bu Skiddo'yu öldüreceğim. Ve sağlam XP kazanmayacağım. Yiyeceğim. O videoyu bitirmem lazım. Neyse birazcık uzun olsun. Hep uzun arkadaşlar. Şimdi Tickle daha yaptım. Tickle. Bizim sınıftan ya Yusuf'tan biri var. Tickle'a Tickle geldi. Tickle. Evet. Bizimle konuşuyor işte. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Daha fazla böyle kısa video gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bay bay.